Dubai'de hem harika bir daire sahibi olmak hem de kazançlı bir yatırım mı arıyorsunuz? Bugün tam da bu ikisini bir arada sunan bir projeyi ziyaret ettik. Bu proje Dubai'nin hızla gelişen bölgelerinden biri olan El Furjan'da yer alıyor. Örnek dairesini gezdiğimiz ve modern detayları ile dikkat çeken proje ayrıca balkonlarında özel patentli bir klima sistemine sahip. Yani yılın en sıcak günlerinde bile balkonunuzda serinliğin tadını çıkarabileceksiniz. Bu balkonların özelliği kırk dört kırk beş derece olan Dubai yaz sıcaklarında yirmi beş derecelerde balkonunuzda misafirlerinizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Sosyal alan olarak ise yüzme havuzu, çocuk havuzu, açık hava sineması, yoga ve pilates alanı, fitness salonu, tenis ve padel kortları ve birçok tesisle daire sahiplerine harika imkanlar sunuyor. iki bin yirmi yedi yılının ortasında teslim edilecek projede bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daire seçenekleri mevcut. Ayrıca yatırımcıları yormayan taksitli harika bir ödeme planları var. Fiyatlar üç yüz on beş bin dolardan başlıyor. Üstelik sadece yüzde yirmi peşinat ödeyerek daire sahibi olabiliyorsunuz. Daire bedelinin yüzde kırkını daire teslimine kadar faizsiz taksitlerle, kalan yüzde kırkı da daire tesliminde ödeyebilirsiniz. Eğer siz de Dubai'de döviz bazlı kira getirisi elde edebileceğiniz, aynı zamanda yaşanabilir bir yatırım arıyorsanız bu projeyi kaçırmayın. Projenin detayları için mesaj atmanız yeterli.